Ee, şimdi arkadaşlar mali tablolar analizi size bir şey hatırlatması lazım genel muhasebeden. Hatırlarsanız genel muhasebenin işlevleri vardı. Kaça ayrılıyordu genel muhasebenin işlevleri? Genel muhasebenin işlevleri kaça ayrılıyordu hatırlıyor musunuz? Veya muhasebenin işlevleri demiştik. Muhasebenin tanımını yapmıştık sizinle. Genel muhasebe demeyelim de muhasebenin işlevleri. Muhasebenin işlevleri kaça ayrılıyordu? İkiye ayrılıyordu arkadaşlar. Sonra dörde ayrılıyor. Birinci işlev, ikinci işlev diye. Tamam mı? Birinci işlevde ne yapıyoruz? İşte birinci işlevde kaydediyoruz. Nereye kaydediyorduk? Nereye kaydediyorduk? Yapılan işlemleri yevmiye defterine. Oradan sonra ne yapıyoruz? Sınıflandırıyoruz. Nerede sınıflandırıyoruz? Yevmiye defterinde maddeler halinde şu şekilde kaydediyoruz. Sınıflandırma nerede oluyor? Sınıflandırma büyük defterde oluyor. Büyük defterde de hesaplar halinde sınıflandırıyoruz. Sonra da özetliyoruz. Özetleme. Peki özetleme hangi aşamada oluyordu? Biliyorsunuz özetleme de envanter aşamasındaydı. Burada kullandığımız defterde envanter defteridir. Şimdi bu özetleme aşamasında ne yapıyor işletme arkadaşlar? Özetleme aşamasında ne, ne yapıyor? Yani özetleyince ne yapmış oluyoruz yani? Tamam, kaydedince yevmiye maddesine kayıt yapıyoruz. Sınıflandırınca büyük defter. Özetleyince ne oluyor?